Şimdi Google Drive'ın önemli özelliklerinden biri olan paylaşı görelim. Google Drive'da paylaşım, ortak çalışma alanları sunar, başka kullanıcılarla dosyalarımızı paylaşabilme imkanı sunar. Paylaşmak istediğimiz dosyaya sağ tıklayıp paylaş diyebiliriz. Veya yanındaki kutucuğa tıklayıp yukarıdan paylaş seçeneğini seçebiliriz. Ya da dosyayı çalıştırdıktan sonra sağ üstte yer alan paylaşı seçebiliriz. Bu üç seçenekten birini seçip paylaş diyoruz. Göndermek istediğimiz kişinin mail adresini giriyoruz. Sağ tarafta gönderdiğimiz kullanıcının dosya üzerindeki yetkisini belirleriz. Düzenleme yapabilme, yorum yapabilme veya görüntüleme seçeneği sunabiliriz. Biz şu anda düzenler seçeneğini seçiyoruz ve kullanıcının dosya üzerindeki yetkisini inceleyeceğiz. Buraya da açıklamak istediğimiz bir not varsa yazabiliriz. Merhaba yazıyoruz ve gönder diyoruz. Yukarıda verilen iletiye göre dosyamız paylaşılmış. Dosyamızı kapatıyoruz. Gönderdiğimiz kişinin kullanıcı hesabına giriyoruz. Evet, görüldüğü üzere gönderdiğimiz dosya gelmiş ve dokümanın düzenlemeye açık olduğunu belirtiyor. Yazdığımız açıklama da burada yazıyor, merhaba diye. Dokümanlar ile aç dedikten sonra dosya üzerindeki yetkimizi inceleyeceğiz. Örneğin ben buradaki yazının büyük olmasını istiyorum. Renginin kırmızı olmasını istiyorum. Ve altına da başka şeyler eklemek istiyorum. Dosyayı kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Evet, Drive hesabımıza geldiğimizde paylaş yazısının koyu renk olduğunu görüyoruz. Bunu tıklıyoruz. Evet, karşı tarafın yaptığı değişiklikler burada da göründü. Peki birden fazla kullanıcı değişiklik yaparsa hangi kullanıcının ne değişiklik yaptığını nasıl göreceğiz? Bunun için dosya menüsü altında yer alan düzenleme geçmişini görüntüleyi seçiyoruz. Evet, bizim düzenlememiz en son bugün on beş yirmi yedide.
Elif adlı kullanıcının düzenlemesi ise on beş yirmi dokuzda gerçekleşmiş. Bu şekilde ortak çalışmalarımızda eş zamanlı dosyaları düzenleme imkanımız vardır. Ayrıca yorum ekleyebiliriz. Bunu bir sohbet havası şeklinde düşünebiliriz. Örneğin seçtiğimiz kısma bir yorum yazıyoruz. Şimdi Elif adlı kullanıcının da bu yorumu görüp görmediğini inceleyelim. Evet, görüldüğü üzere şu alanın güzel olmuş şeklinde yorumlandığını görüyoruz. Aynı anda biz de cevap yazabiliriz. Evet, şimdi tekrar hesabımıza dönüyoruz. Görüldüğü üzere Elif adlı kullanıcının da yorumunu görmüş oluyoruz. Şimdi kullanım yetkilerinden yorum yapar seçeneğini inceleyelim. Bunun için paylaşacağımız dosyayı açıyoruz. Bir önceki kullanım yetkisinde bahsettiğimiz özellikleri seçip paylaşabiliriz. Dosyayı açıp da paylaşabiliriz. Sağ taraftan paylaş diyoruz. Bu kez farklı bir mail adresini giriyoruz. Ve kullanım yetkisini yorum yapar olarak değiştiriyoruz. Yine not eklemek istersek buradan yazıyoruz ve gönder diyoruz. Evet, yukarıdaki iletiyle dosyamızın paylaşılmış olduğunu görüyoruz. Şimdi kullanıcı hesabını açıyoruz. Görüldüğü üzere mail gelmiş. Dosya üzerinde yorum yapma hakkımızın olduğunu görüyoruz. Dokümanları ile açıyoruz. Yeşil kutucukta verilen öneride bulunuyorsunuz seçeneği geliyor ekrana. Bu şu demek oluyor. Örneğin Google Drive nedir kısmını seçip yorum ekleyeceğiz. Biraz önce yapmış olduğumuz düzenleme yetkisinin burada aktif olmadığını görüyoruz. Sadece öneri yapabiliriz. Yani düzeltmesini istediğimiz bir cümle varsa karşı tarafın bunu düzeltmesi için cümleyi seçip karşı tarafın düzeltmesini istediğimiz şekilde yorum yapabiliriz. Şimdi dosyanın bizim hesabımızdan nasıl değiştiğini görelim. Evet, görüldüğü üzere yorum yapılan alanlar koyu renkte.
Düzenleme seçeneğinde yapılan alanlar otomatik olarak değişiyordu. Burada ise bir seçili alan olarak ekranımıza gelmekte. Yorumlar şu şekilde görünüyor. Yine buradaki düzenleme geçmişini dosya menüsü altında düzenleme geçmişini görüntüle seçeneğiyle görebiliriz. Kim tarafından hangi değişikliklerin yapıldığını görüyoruz. Bu bizim düzenlememiz. Bu gönderdiğimiz kullanıcının düzenlemesi. Sağ üst menüde yer alan sohbeti görüntüleme seçeneği ile karşı tarafa eş zamanlı iletişim gerçekleştirebiliriz. Evet, şimdi de son paylaşma seçeneği olan görüntüleri görelim. Bunun için tekrar dosyamızı açıyoruz. Yine farklı bir mail adresiyle dosyamızı paylaşacağız. Sağ tarafta yer alan paylaş butonuna tıklıyoruz. Hesaba giriyoruz. Ve kullanım yetkisi olarak görüntüleri seçiyoruz. Gönder diyoruz. Yukarıda verilen iletiye göre dosyamız paylaşılmıştır. Evet, şimdi kullanıcının hesabını açalım. Görüldüğü üzere dosyamız paylaşılmış. Ve sadece görüntüleme yetkisinin olduğunu belirtiyor. Dokümanlar ile açıyoruz. Görüldüğü üzere düzenleme ve yorum yapma ekranındaki menüler burada görünmüyor. Sadece sohbet penceresi aktif. Yani diğer kullanıcıyla çevrimiçi iletişime geçebiliriz. Seda adlı kullanıcının mesajını ekranda görebiliyoruz. Yine bu şekilde kullanıcı arasında ortak çalışma imkanı sunulur. Ama görüntüleme seçeneği diğer paylaş yetkilerinden daha sınırlıdır. Böylelikle bu videomuzda Drive'ın önemli özelliğinden olan paylaşı gördük.